Hey, selam. Ben Adal. Küçükken Minecraft modlarını oynarken hep eksik yanlarının olduğunu görüyordum. Bir şekilde eksikliklerin kapanmasını istesem de elimden bir şey gelmiyordu. Fakat bir süre önce kodları birkaç arkadaşımla sıvadım. Bilgisayar başına oturduk ve kendi modlarımızı yazmaya başladık. Bir sürenin ardındansa modun ilk sürümü hazırdı. Peki neler mi ekledik? Yeni karanlık bir maden, madenin içinden çıkabilen boss, yeni araçlar, yeni bir yay ve yeni zırhlar. Hatta daha ileri gittik. Kendi boyutumuzu kodladık. Peki bu modun hikayesi ne? Neden var? Evet, bugün modlu bir Minecraft serisine başlıyoruz ama modları biz kodluyoruz. Hey, selam. Ben Adal ve bugün kendi modumuzu yaptık. Evet, şu an elinizde gördüğünüz bir Adalium. Madenlerde bulabileceğiniz, kazabileceğiniz yeni bir maden. Özellikle tasarım olaraktan yaptığımız şeyler benim mor karakterimden ve bilgelikten geldiğini, morun bilgeliğinden geldiğini düşünüyoruz. Tabii mor şehvetten falan da geliyor ama hem Emerald hem de oyuna eklenmeyen, ekleneceği zamanda kaldırılan Ruby'den esinlenip tam ortasını bulduk bu maden için. Ha, bu arada ufak bir not, YouTube üyeleri şu anda bu modu indirebilirler. Her güncellediğimizde modun yeni sürümlerini size atmaya devam edeceğiz. Ve şu an elimizde bundan yapılan bir düzine eşyalar var. Aynen öyle. Şimdi İlk olarak karanlıktan gelen adında bir başarım kazanıyoruz bunu aldığımızda. Çünkü kendisi aslında bir karanlık maden. Kendisi sihirli. Daha hikayenin en başındayız belki ama her şey daha yeni başlıyor. Madenimizin adı Adalium. Kendisi madenlerde aynen bu şekilde bulunuyor. Birazcık karanlık olduğundan dolayı ufak bir parlama efekti var. Siz mesela maden kazıyorsunuz ve bir şekilde önünüz kapalı. Ama hafif partiküller sayesinde bazen yolunuzu bulabiliyorsunuz. Mesela azıcık bir şansla şuradasınız, kazıyorsunuz. Her zaman gözükmeyecek, her zaman belli olmayacak ama bazen o partiküller duvarların içerisinden çıkıp sizin gözünüze gelebiliyor ve böylelikle onları bir tık daha kolay bulabiliyorsunuz. Çünkü bu maden elmastan çok çok daha zor bulunuyor ve çok çok daha dayanıklı. Özellikle tasarımını yaparken şöyle bir şey düşündüm. Biz bu madenleri birden fazla koyarsak bir şekilde bir bütünlük oluşturmayacak gibisinden geliyordu ve ben de bu tasarımı yaparken şöyle düşündüm. Bağlantı noktaları eklemek. Gördüğünüz gibi alttan da yandan da her şekilde madenler birleşiyor ve böylelikle de bir bütün halini oluşturuyorlar. Mesela taşların yanında olduğunu düşünün. Maden nasıl gözükecek? Aynen bu şekilde gözükecek. İçerisinde karanlığı barındırıyor. Bunun için bir sürü tasarım yaptık. İlk tasarımım şöyleydi. Elmastan daha karanlık bir şey ve elmas seviyelerinde bulunuyor. Yüksek basınçtan oluşan sert bir maden. Ama elmasın içerisinden doğan farklı bir karanlık güç. Sonra bundan vazgeçtik. Daha sonrasında çatlamış ve bütün taşları kırarak içeriden çıkan bir maden düşündüm. Ama bu da çok uyumsuz oluyordu ve sert geçişlere sahipti. Bu yüzden bu tasarımdan da vazgeçtim. Daha sonrasında bunu yaptım. Birazcık daha yumuşattım ama hala güzel değildi. Son olarak da hafif karanlık geçişleriyle beraber ve küçük bağlantılarıyla beraber bunu tasarladım. Bunun için elmas kazmaya sahip olmanız lazım. Çünkü elmas kazmanız olmadan bu sert madeni kıramazsınız. Bu maden cidden sert ve Bir demir kazmayla kazmaya çalıştığınızda maalesef o kadar da bir etkisi olmayacak. Hem zamanınız gidecek hem de siz onu kırdığınızda elinize hiçbir şey gelmeyecek. Minimum olarak bir elmas kazmayla kazmanız lazım ancak o zaman elinize geliyor. Evet, yeteri kadar Adalium topladınız. Bu sefer de Adalium blok yapacaksınız. Şu an bütün görünümler değişebilir. Kendimize öylesine bir blok belirledik. Şu anki tasarım bu. Crafting Table'a geliyorsunuz. Adaliumları dokuzluyorsunuz ve bir tane block of Adalium elde ediyorsunuz. İlk tasarımı aslında böyle değildi. İlk tasarımı şu an ekranda gördüğünüz gibiydi. Canlı yayınlarda birçok kişiye sordum, sizlere sordum ve eski sürümü çok çok daha beğendiniz. Bu yüzden de eski sürüme dönüp üzerinde farklı değişiklikler yaparak onu tekrardan geri getireceğim. Zaten fark ettiyseniz işlenmiş haliyle beraber çok daha açık bir renge sahip oluyor. Karanlık temasını, morluğunu kaybederek pembeye dönüyor. Mesela eve gireceksiniz ve bir şekilde saksının altında illa bir anahtar bulunur. Aha, evet. Bizim anahtarımız da burada. Bu anahtar sayesinde eğer çok fazla Adalium blok topladıysanız bir yer açabiliyorsunuz, bir boyut açabiliyorsunuz ama bu boyutta şu an işimiz yok. Daha sonrasında ise evet, şimdi de Adalium kılıç, Adalium kazma, Adalium balta ve Adalium küreklere geliyoruz. Ve bir şey fark ettiniz. Büyük ihtimal evet. Düşündüğünüz gibi bütün bu aletlerin sapları Blaze Rod'lardan yapılma, Blaze çubuklarından yapılma ve böylelikle daha dayanıklılar. Elmastan daha zor bulunan bir madenle beraber de çok daha güçlüler. Normalde elmas kılıçlar 7 atağa sahipti. Bizse Adalium çok zor bulunduğundan ve karanlıktan geldiğinden ve normal çubukla yapılmadığından dolayı atağını 11 yaptık. Ve atak hızı 1.6 iken biz onu 2'ye çıkardık. Yani çok daha hızlı ve çok daha güçlü bir kılıçtan, Netherite'den daha sağlam bir kılıçtan karşı karşıyasınız. Aynı anda Adalium kazma. Adalium kazma normal elmas kazma kadar fazla vurmuyor. Hatta atak hızı birazcık daha düşük. Çünkü bu ağırlığından ve maddenin sertliğinden dolayı. Ama madenleri sertliğinden, ağırlığından dolayı daha hızlı kazabiliyor. Çünkü vuruş etkisi daha fazla. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi ise Adalium balta. Normal balta gibi yapılmıyor kendisi. Adalium'dan bol bol kullanmanız lazım. Çünkü bu bir savaş baltası. Normalde baltalar bir atak hızında ve 9 ataktayken elmasta bizimki direkt 15'e çıkıyor. Ama bu sefer atak hızı düşük. Yani siz birine vurduktan sonra kritik vuruşu beklemeniz lazım. Ve bu da kalkanla oynamanızı size teşvik edecek. Burada elmas eşyalar değersiz mi? Hayır. Elmas eşyalar hızlı kazabilirken bizim bir savaş baltamız o kadar hızlı kazamıyor. Çünkü ağır ve savaş baltası. Savaş için üretildi. Sizin odun kazmanız için değil. Bu yüzden bu baltayı çok hızlı bir şekilde odun kazmak için kullanamayacaksınız. Onun dışında da küreğimiz. Normal kürekten tasarımı bir tak bir tık daha iyi. Zaten bunu söylememe gerek yok. Atak hızları ağırlıklarından dolayı düşük ama sert vuruşlarından dolayı normal küreklere göre çok daha hızlılar. İsterseniz bunu bir de normal bir şekilde test edelim. Şimdi Utku'yla beraber böyle bir yarışa gireceğiz. Ben normal baltayla kazacağım. O elmas araç gereçlerle kazacak ve aradaki farkları siz bu şekilde göreceksiniz. 1, 2, 3 başla.
Evet, gördüğünüz üzere bu bir savaş baltası. Yani direkt olarak odunları hızlı kesmeyi hiçbir beklemeyin. Çünkü eğer bununla kazarsanız öbür kişiler size kat kat fark atacaktır.
<laughs> Evet.
Yani normal bir baltayla karıştırmaya vurduğunda da çok sert vuruyor. Cidden çok sert vuruyor. Kaç canın kaldı? Kritikte vuramadım büyük ihtimal. O yüzden.
Evet.
Kritik vursam çünkü çıplak birine tek atıyorum. Yani illa zırhınızın olması lazım. Şimdi Adalium kazmayla bir şekilde de diamond kazma, elmas kazma yarışacak. 1, 2, 3. Evet, bu sefer de kazmanın ağırlığından dolayı çok daha sert vurup parçaladığını görebiliyorsunuz.
İki blok falan fark atıyorsun hatta.
Evet, aynen. Bu uzun vadede ciddi farklara yol açabiliyor ama çok yakın bir zamanda bir anlamı yok. Şimdi madenlerde. Önemli olan madenler, çünkü madenler genel olarak kızım sus artık be, tamam balık yiyeceksin. Yani madenleri kazdığınızda çok daha yavaşlıyorsunuz. O yüzden madenlerde denememiz daha mantıklı. 3, 2, 1. Evet. Daha Adalium'u ben kazdığımda sen yeni yeni kazıyordun.
<laughs> Evet.
Arada bayağı bir fark var.
Of, madenlerde fark artıyor.
Evet, madenlerde fark artıyor.
4 blok fark sanırım.
Bloğuna göre de değişir tabii ki. Adalium çok sert. Ciddi anlamda çok sert bir maden. O yüzden de onu kazmaktan da fark atıyorum ben aslında. Ve küreklere geliyoruz. 3, 2, 1. Neredeyse fark yok.
Bir blok falan.
Bir blok fark var abi.
Aynen. Bir de Enchant Iron düşünürsek diğerleri kat kat daha iyi olur.
Evet, enchantlı halini düşünün bir de. Direkt olarak birçok bloğa direkt olarak tek atacaksınız. Evet, burada da zırhlarımız var ama zırhların üzerine daha çok bir şey eklemedik. Dengesini kurmadık. O yüzden de pek bir anlamı yok. Tasarımları şimdilik bu şekilde halletmiş olduk. Eğer üzerimizde görmek istiyorsanız şu anlık böyle birazcık kollarından püsküller zaten düşüyormuş gibi gözüken bir savaşçı zırhı. Açıkçası tasarımı bizim şu an çok hoşumuza gitmedi. Çünkü çok hızlı yaptığımız bir tasarımdı. Üzerine daha da ekleyeceğiz. Ayrıca oyuna eklenmesini en çok istediğiniz şeylerden biri ne? Bize söyleyin, onu oyuna ekleyelim ve sizin istediğiniz şey oyuna eklenmiş olsun. Bu modu daha nasıl geliştirebiliriz? Yorumlara yazın. En çok sizin yorumunuz beğenilirse sizin yorumunuzu oyuna aktaracağız. Hatta daha fazla fikir vermek isterseniz Discord sunucumuz var. Discord sunucumuzda fikir odası açacağız ve oraya fikirlerinizi yazın. Yayınlara geliyorsanız yayınlarda da çok fazla söz hakkına sahipsiniz. Çünkü orada bayağı bir seçim yaptık. Mesela Adalium elma, Adalium at zırhı, Adalium zırh seti demiştiniz. Zırh setini ekledik. Adalium kalkan. Adalium'u yanlış kazmayla kazarsan patlaması. Çünkü bu karanlık ve yani bir o kadar da gizemli bir maden. Adalium golem, Adalium mızrak. Bunları yapacağız. Daha bizim listemizde bunlar var. Eğer siz bizden başka şeyler istiyorsanız bunlar ne olur? Bunları belirtin. Şimdi bir savaş testimize gidelim. Baltayla savaşırsanız ne olur? Kılıçla savaşırsınız ne olur?
Bir dakika.
Şimdi Adalium'un ne kadar güçlü olduğunu test edeceğiz. Sırayla hem tahtadan hem taştan her maddeden Utku kritik vuracak bana. Kurvi'yi de sadece aynen izleyecek. İlk vuruşunu yap abi. Tahtayla kritik sadece yarım kalp götürüyor. Taşla ne kadar götürüyor kritik? Bir kalp götürüyor.
Iron.
Iron bir kalp götürüyor. Taşta bir farkı yok. Altın bir kalp götürüyor. Dur dur dur, sakin ol. Daha yenilenmedim o kadar. Sakin ol. Elmas 1,5 kalp götürüyor. Şimdi Adalium.
Bir de Adalium.
3 kalp götürüyor kritikte. Şimdi arada neredeyse 1,5 kat fark olduğunu düşüneceksiniz. Hatta tam 1,5 kat fark olduğunu düşüneceksiniz ama değil. Neredeyse 1,5. Hatta 1.6 1.7 kat gibi bir şey geliyor. Şimdi elmas kılıç 7 vuruyor ama saldırma hızı 1.6. Adalium kılıç ise 11 vuruyor ama saldırma hızı 2. Yani şöyle ki daha hızlı ataklar yapabiliyor. Yani ben daha hızlı kritik vurup daha hızlı süpürücü kenar yapabiliyorum kendime ve bu da beni avantajlı kılıyor. Şimdi sıra Adalium balta. O ne kadar kritikken vuruyor? Kritik vuruşsa baltayla 4.5 hasar veriyor. 4.5 kalp hasar veriyor. Elmas set takarsanız. Şimdi direkt olarak elmas seti çıkaralım ve öyle deneyelim. Baltayla kritik değil. Normal vuruş yap baltayla çıplakken. 2.5 kalbim kalıyor abi. Bir canım tekrar dolsun. Kritik vur bir de. Aynen. Bu kadar güçlü bir balta. Ama şöyle bir dezavantajı olduğunu söylemiştik. Yavaş olduğunu söylemiştik. Yani şimdi bir Adalium balta ile beraber birine dalmaya çalıştığınızda ne olacak? Onu test edelim. Bende de sadece Adalium kılıç olacak. Şimdi bu savaşta göreceğiniz şeylerden bir tanesi baltanın o kadar da avantajlı olmadığı. Normalde baltayı ne zaman kullanırsınız? Süpürücü kenarı olmadığından dolayı etrafta zombi baskınlarında vesaire hepsini birden kesebilmek için kullanırsınız. Balta ise tek bir kişi için. Ama yine bir oyuncu için sayılmayacak büyük ihtimal. Nasıl kullanabiliyorsunuz? Baltalar kalkanları indirebiliyor biliyorsunuz. Hadi başla Utku. İlk önce kalkanımı indirecek ama ben ona vurursam, hızlı ataklar yapabilirsem o kritiğini alamayacağından dolayı çok da fazla vuramayacak bize diye düşünüyorum. Yok, yine fazla vuruyor. <laughs> Balta çok kötü dostum. Balta bayağı sıkıntılı. Hadi. Hadi. Yes.
Hayır.
<laughs> Evet, balta biraz ağır çalıştığından dolayı sizi sıkıntılı.
Balta kendini yenileyene kadar.
Evet, balta yenileyene kadar kendini ben çoktan arkasına geçip vuruyorum, atağımı yapabiliyorum. Sadece kalkanımı indirmesini bekliyorum, sonra dalıyorum. Bu yüzden de savaş baltası olsa dahi hani çok verimli bir savaş baltası değil. Bu gücü ancak tek bir düşmana karşı, mesela Warden eklendiğinde Warden'a karşı kullanabilirsiniz. Vurursunuz, hızlıca kaçarsınız, o kadar hızlı yürüyemediğinden dolayı çat, vur, sonra kaç. Vur, kaç. Bu şekilde işe yarayabilir ama şu şekilde bir düşmana karşı çok da etkili değil açıkçası. Şimdi şöyle yapacağız. Bir Adalium kılıç ve bir elmas kılıç. Arada ne kadar fark var? Bu arada direkt kalkan yok. Direkt birbirimize bodoslama dalacağız. Kritik vuruş da yok.
Tamamdır.
Direkt dalmaya başlıyoruz. Hadi başla.
Yani 2,5 kalbim kaldı. Yani bu tabii ki bizim vurma hızlarımıza aynı anda geçirme sayılarımıza da bağlı olarak değişiyor ama hiçbir şekilde kasmadan direkt bir kişinin üzerine yürüyüp de alabiliyorsunuz. Adalium da aşırı fazla güçlü değil. Sadece bir tık güçlü. Evet, bir de şöyle bir şey var. Bu maden karanlık taraftan geliyor. Yani siz bunu kazmaya çalıştığınızda %10'luk bir şansınız oluyor. Madende normal bir şekilde, sakin bir şekilde sadece bu madeni kazıyorsunuz ama aniden bir kişi sizin yanınıza çıkabilir. Tabii bu ufak bir şans. Size bir korkunç bir an yaşatabilir. Mesela şu an ben kazdığımda hiçbir şekilde çıkmadı. Evet. Aha, evet. Evet. Tamam. Bir Adal boss karşınıza çıkıyor. Eğer madeni kazarsanız bu madene aslında bir karanlık tarafın elinde olduğu için karanlık taraf bunu fark ediyor ve o konuma ışınlanıyor. Ve sizi öldürmeye çalışan bir boss çıkıyor. İki tane Adalium baltası olan ki şu an zırhları elmas olduğuna bakmayın. Zırhların tam potansiyel halini yaptığımızda çok daha güçlü olacak. Sadece bu bir jump scare gibi olsun, korkutucu olsun diye ayarlandı. Yani aslında bu olmayacaktı. <laughs> Eğer blok koruyucu Adal'ı çok hızlı bir şekilde def etmezseniz öleceksiniz. Evet, şu an beni kovalıyor. Ama o kadar da güçlü değil. Sadece bir kere vurmanız onu yok edecektir. Yani zaten derinliklere inip maden kazıyorsanız gidip de yani zırh almışsınızdır. İlla bir demir de zırhınız vardır. O yüzden size atak yapsa da çok hızlı size vurmayacağından dolayı siz tek vuruşta bu Adal boss'u yok edeceksiniz. Bizim düşüncelerimiz ne? Bu dünya aslında o kadar da masum değil. Tabii ki etrafta sizinle kapışacak. <laughs> Sizinle kapışacak başka insanlar olacak ve bu biri de Adal boss. Etrafta bulacağınız bazı yapılar olacak. Daha ekleyeceğiz. O yapılarda belli portallarla, belli anahtarlarla onu buraya çağırabileceksiniz ve etrafı yıkıp savuracak. Normal bir şekilde bizim boyutumuzda olmayacak. Daha büyük bir Yunan mitolojisinde Ares'miş gibi, bir savaş tanrısıymış gibi. Orada bulunacak, etrafa Wither gibi bombalar atacak, size oklar atacak. Ha tabi. Eğer bu boss'u yenerseniz de asla ama asla craft olmayan bir tane yay düşürecek. Özel bir yay. Bu şu an elimde gördüğünüz Adalium yay. Bu Adalium yay ise bir savaş tanrısının aleti olabilecek güçte. Normalde yaylarla birine bir yaratığa vurduğunuzda o kadar da etki etmez. Ama bunu sivri ucundan dolayı gidip de bir domuza kritik vurduğunuzda neredeyse yarım kalbi bir kalbi kalıyor. Yani bir demir kılıçla aynı güçte. Kurvi benle demir güçte aynı şekilde savaşsa mesela şu an canı full ve ben onu aynı şekilde vurarak öldürebiliyorum. Çünkü bu normal bir yay değil. Üzerine de bu yayı çekip birine ok atarsam aynen tam onun üzerine şimşek çekecek ve tam olarak ona isabet ettirirsem acayip büyük hasarlara sebep olacak. Sadece iki okta onu öldürebilirim. Kurvi 1 ve zaten sadece yere düşmesiyle beraber öldü. Utku hemen atıyorum. Ki evet.
Kendisi şu an yaratıcı moddaymış. Ama bu oku, bu yayı kullanmanızın bir sakıncası var. Yani çok kullanmak istemeyeceksiniz. Oyunda ejderhadan bile güçlü bir boss'u yeneceksiniz. Büyük ihtimal bunu tek başına yapamayacaksınız. Çünkü arkadaşlarınızla oynamanız lazım. Bir sunucu kurup bunu yapmanız lazım. Çünkü MMORPG'lerde böyle bir zorlu bir danaya girer gibi, zorlu bir dana, nasıl bir terim bu? Gidip de onu kesmeniz lazım. 4-5 kişi. Bu yüzden de bu yay çıktığında bir tane çıkacak ve bunun canı az olacak. Yani bütün düşmanlarınıza dolu dolu vuruşlar yapamayacaksınız. Çünkü normal bir yayın tam olarak yarısı kadar cana sahip olacak. Normal ok kullanabilirsiniz. Ama bir denge tabii. Dünya dengelerden ibaret. Bu yüzden de ne kadar güçlü o kadar dayanıksız yaptık. Normalde obsidyen kazmak biraz zor. Hatta ben obsidyen kazmayı sevmiyorum. Bu yüzden de portalları obsidyen kazıp yapmıyorum. Direkt kovayı alıyorum, hızlı speedrun teknikleriyle beraber Nether'a gidiyorum. Siz cidden farklı bir sistem yapacaksınız. Obsidyen'den daha büyük yapılar yapacaksınız. Bundan sizi kurtaracağız. Çünkü Adalium obsidyenleri o kadar da uzun sürede kırmıyor. Normalde aşırı yavaş kırılan bu madenleri biz sizin için birazcık daha hızlandırdık ve o kadar da büyük sürelere kadar gitmiyor. Obsidyen kazmak artık daha eğlenceli. Peki ya şöyle yapsak? Direkt olarak Bedrock'ı kırmayı denesek.
<sighs> Sanırım kırılmıyor.